3. Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz dışlandığım durumlardan bahsetmek istiyorum elbette ki. Bu dışlanma konusu hayatımızda da sıkça karşılandığımız durumlardır. Ama ben hayatımda Türkiye'ye geldim geleli iki sefer bayağı bir dışlandığımı hissettiğim için ben size bunları örnek olarak söylemek istiyorum. Birincisi, Türkiye'ye ilk geldiğim zaman, yani yaklaşık 5 sene önce yurtta kalıyordum. İlk yeni geldiğim zamanlar. O zamanlar bir geleneksel bir konferans olmuştu elbette Ankara'da. Ben Türkçeyi pek bilmediğim için o zaman yurtta beni götürmediler. Dediler ki bu zaten Türkçe anlamıyor. Bunu götürsek bir şey de anlamaz zaten, başımıza yük olur diye götürmediler. Orada bayağı bir dışlandığımı hissettim. İkinci örneğim geçen sene olmuştu. Ben Uluslararası İlişkiler Ofisi'ne gittim. Elbette ki Erasmus yurt dışı programına katılmak istedim. Orada da hocaya gittim. Bayağı bir heyecanlıydım. Belki beni de götürür, İngilizcem var falan diye. Ama gittiğim zaman hoca bana dedi ki hayır dedi, oraya dedi yabancılar gidemez, sadece Türk vatandaşları için yapılan bir projelerdir diye söyledi. Orada bayağı bir kötü kendimi dışlandığımı hissetmiş oldum. Bu iki örnek hayatımda en çok kötü etkilendiğim, dışlanmış olduğum durumlardır. Teşekkür ederim.